Kapıları çizelim. X, L, Enter'la şu pervazından pervazı gözükecek. Pervazından itibaren alacağız. Çünkü karşıdan baktığımızda pervaz kısmı gözüküyor. Ee, kapı bu tarafa doğru açıldığına göre kolu şurada olması gerekiyor. Şu bölgede olacak. Sol tarafta yani bize göre. Şuradan bir tane kapı beğeneceğiz. Şuradan beğenelim. Beğenemedik. O zaman önceki şeyden beğenelim. Varsa evet. Şu şekilde sol tarafta olacak. Ama kesikli olmayan bir tane alsak iyi olur diyeceğim ama balkon demirlerinden dolayı kesilme var. Kesilme olmasa iyiymiş. Yapacak bir şey yok. Şu kapıyı şöylece alalım. C T R L C, C T R L V. Bakın E S C bundan dolayı önemli. Orada önceki işaretlediğim pencere kalmış, işaretli kalmış. Hala işaretlidir. Kapıyı işaretledim, seçtim ama penceremiz işaretli kaldığı için, yani E S C kullanmadığımızdan dolayı pencerede tekrardan kopyalamış oldu. Neyse silelim. Şimdi baktık. Bu kapının üst sınırı şey gelecek. Pencereden şu aynı hizaya gelecek. Süs kısmı da şu alt kısmı olması lazım. Bakalım yine şuradan. Evet, gördüğünüz gibi kırmızı kısmı kısımla aynı hizaya geliyor. Ve enter, üst kısmını tuttur, çekiyoruz. F sekizde buraya gelmiş. Normalde şuraya gelmesi lazım. Bu kısmı pencerenin süs kısmı, etrafındaki çıkıntılar, onun için oraya kapı şuraya gelecek. Şu kırmızıdan şu kırmızıya gelecek kapımız. Ve bu sol tarafa bakıyor. Şu kısmı biz şu balkondan kalan kısmı buraya silip buraya aşağı doğru uzatabiliriz. Önemli değil. Ben bunu şöyle M Enter'la seçip getirip buraya F sekiz'e kapatıyorum. Şöyle yerleştireceğim. Kısa kalan kısımda tabii ki bakalım, bakın şöyle genişlikte de kısa kaldı. S Enter'la şu genişliği şunu çıkaralım. Enter tekrardan buraya alalım. Ve bunu tekrar şurada silip aşağı kadar e, X Enter Explode'la, pardon, X hmm, E X Extend, evet, Extend'la uzatacağız. Gördüğünüz gibi uzatmadı çünkü iki defa Enter basmamız lazım. Evet.
Şimdi şu kapıdan şuraya iki tane atabiliriz ama buraya balkon demirleri falan geleceği için burası bu çirkin gibi gözüken yer kaybolacaktır. Şimdi bunu kopyalıyorum. Ta, pardon, mirrorlıyorum. M I. Orta noktamız burası. Bu buraya olmuyor. Yani çizmemiz, çizilmememiz ya da yani çekmememiz lazım. F sekiz açtım. Buradan buraya enterladım. Evet, geldi. Kapıları da yerleştirdik. İki kapımız varmış zaten. Başka gözüken kapı yok. Biri bu, bir de şu. Şimdi en dış duvarı çizip gösterelim. En dış duvarı şu kısım. Şurada şu kısım gözükecek bize. X, L, Enter. Düz bir duvar şeklinde gözükecek. Şurası da gözükecek. Ben burayı T R Enter'la üst tarafı ve alt tarafı silerekten, tabi şuraları da silmem lazım. Binanın sınırlarını çizmiş olurum. Evet. Şunları da şöyle işaretleyerek yok edelim. Binanın sınırını çizdik. Şimdi şurada balkon var. Şurada da balkon var. Şimdi kapıdan sonra bu balkonlara yerleştireceğiz. Sonra balkon demirlerini falan silerken.